Batuhan Yaşar. GELİŞMELERİ seyreden değil, şekillendiren ülkeyiz. Mevlüt Bey Dışişleri Bakanı olduğu 2014 yılından beri hep krizlerin göbeğinde yer aldı. Kolay değil. Bir seferinde akşam yemeğinde beraberdik. Biz yemek yedik, o iki önemli mevkidaşıyla konuştu. Tam bitti derken Libya'dan önemli başka bir telefon geldi. Mevlüt Çavuşoğlu denilince tabii ki akla hemen Avrupalı Dışişleri Bakanları da geliyor. Daha doğrusu Mevlüt Çavuşoğlu'nun kapak gibi cevapları. Hangi birini hatırlatalım? En son İsveç'li Dışişleri Bakanı nasibini aldı. Sen PKK ile kol kola yürüyüp Türkiye'yi eleştirmeye kalkarsan lafı yer oturursun yerine. Mevlüt Bey sözünü hiç esirgemiyor. İyi de yapıyor. Ders vermeye gelenler dersini alıp gidiyor. 90'lı yılları hatırlıyorum da. Diplomasi muhabirliği yaptığım yıllar. Türkiye'ye üst perdeden ve de parmak sallayarak yapılan konuşmalar. Şunu yapın, bunu yapmayın demeler. Bırakın cevap vermeyi, gıkımızı bile çıkaramazdık. O günler çok gerilerde kaldı. Sayın Bakan'ın özellikle Fransa ile ilgili önemli tespitleri var. Türkiye'nin artık akıntıya kapılıp sürüklenip giden bir ülke olmadığının altını çizdi. Dağlık Karabağ konusunda kırılgan ateşkes yerine işgali sonlandırmak çözüm dedi. İdlib'deki Morek gözlem noktasının yeniden konuşlandırma sürecinin devam ettiğini söyledi. Sahada ve masada güçlü Türkiye idealimiz için çalışıyoruz cümlesi önemliydi. Sayın Bakan'la aslında TGRT'de program yapacaktık. Kısmet Türkiye Gazetesi'ne oldu. Sıcak başlıkların hepsini sorduk, cevaplarını aldık. Çavuşoğlu'nun sorularımıza verdiği cevaplar şöyle. Macron'un açıklamalarıyla başlayan süreci, Fransa'da yükselen İslamofobiye AB'nin sessiz kalmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye Avrupa'da neden hedefte? Sayın Cumhurbaşkanımız ve onun şahsında Türkiye esasen uzun zamandır Avrupa'nın bilhassa Fransa'nın hedefinde yer alıyor. Fransa bu kampanyayı Türkiye'ye karşı yıllardır yürütüyor. Fransa gibi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi daimi üyesi, milyonlarca Müslüman vatandaşı bulunan bir ülkenin Cumhurbaşkanı, İslam'ın krizde olduğunu, aydınlanmış İslam oluşturulması gerektiğini söyleyebiliyorsa, birinin burada sorun olduğunu hatırlatması gerekiyor. Bu tür söylemleri bir aşırı sağ partinin başkanının sarf etmesi bizi şaşırtmaz. Ancak Avrupa'nın önemli bir ülkesinin Cumhurbaşkanı böyle konuşabiliyorsa, burada bir sorun var demektir. Diğer yandan Fransız makamları bir süredir İslam'ı sözde kontrol altına almak amacıyla Fransa İslam'ı oluşturma çalışmaları içerisinde. Buna meşruiyet zemini sağlamak için de bu söylemlerden faydalanıyorlar. Bir de radikal İslam'la mücadele kisvesi altında bazı aşırı önlemler de almaya başladılar. Avrupa Birliği'nin sessiz kalması ise şaşırtıcı olmadı. Her zaman insan hakları ve demokrasi söylemiyle öne çıkan ve diğer ülkelere ders vermeye çalışan AB ve AB ülkeleri yine sınıfta kaldı.
Zira ayrımcılık, ırkçılık ve İslam karşıtlığıyla mücadelenin halen ciddiye alınmadığını görüyoruz. Bu esasen Avrupa'da her alanda rastladığımız çifte standardın tezahürü. Sahada ve masada artık çok güçlüyüz. Türkiye'nin dış politikada yalnız kaldığı iddiasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Karşı karşıya kaldığımız sınamalar ve riskler çerçevesinde Türkiye, gelişmeleri sadece seyreden, akıntıya kapılıp giden bir ülke değil. Tüm meselelerde inisiyatif alıyoruz ve gelişmeleri şekillendiren bölgesel bir aktörüz. Sahada ve masada güçlü Türkiye idealimiz için çalışıyoruz. Güçlünün arkasında gitmiyor, ilkeli bir şekilde mazlumun yanında, tarihin doğru tarafında bir tutum sergiliyoruz. Öngörülü ve manevra kabiliyeti yüksek bir diplomasimiz var. Girişimci ve insani dış politikada işte tam olarak bu. Türkiye ne zaman sahip olduğu ilkeler temelinde milli çıkarlarını korumaya yönelik adımlar atsa, eksen kayması yaşadığımız ve yalnızlaştığımıza dair ithamlar tekrar tekrar dolaşıma sokuluyor. Sadece 2020 yılı içinde 7 farklı örgütte dönem başkanlığı üstleniyoruz. Kıdemli diplomatlarımız Birleşmiş Milletler, AGİT ve UNESCO dahil birçok uluslararası örgütte en üst düzey görevleri yürütüyorlar. Son olarak Büyükelçi Sayın Volkan Bozkır, Birleşmiş Milletler üyesi ülkelerin ezici çoğunluğunun oyunu alarak Birleşmiş Milletler 75. Genel Kurulu Başkanı olarak seçildi. Tek başına bu bile Türk diplomasisine duyulan güvenin küresel bir tezahürüdür. 26 ülkeyle yüksek düzeyli stratejik işbirliği mekanizmaları kurduk. Üçlü, dörtlü ve çok taraflı formatlarda toplamda 14 işbirliği sürecini hayata geçirdik. Yeniden Asya gibi, dijital diplomasi gibi, Antalya Diplomasi Forumu gibi yenilikçi faaliyetlerle ses getiriyoruz. Hali hazırda toplam 248 temsilcilikle dünyanın en geniş 5. diplomatik ağına sahibiz. Kısaca tasvir ettiğim bu tablo yalnızlık iddialarına en güzel cevap. Ermenistan yine savaş suçu işliyor. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Türkiye'yi Yukarı Karabağ'da ateşkes için nüfuzunu kullanmaya davet etti. Yukarı Karabağ'da devam eden savaş nasıl sonuçlanacak? Yukarı Karabağ'da ilk ateşkes 10 Ekim'de ilan edildi. Biz bu ateşkesin olumlu bir adım teşkil ettiğini ancak kalıcı barışı ikame edemeyeceğini aynı gün yaptığımız açıklamayla belirttik. Nitekim Ermenistan çok geçmeden bu ateşkesi ihlal ederek hem Azerbaycan mevzilerine hem de Azerbaycan'ın çatışma bölgesinden uzaktaki sivil yerleşimlerine yönelik saldırılarına devam etti. Müteakiben 18 ve 26 Ekim tarihlerinde yine insani gerekçelerle ilan edilen ateşkesler de dakikalar içinde Ermenistan tarafından bozuldu. Ermenistan savaş suçu işliyor. Çoluk çocuk demeden sivilleri hedef alıyor. Ermenistan'ın sivil halkı terörize etmek ve katletmek için yürüttüğü bu politika, Hocalı katliamının arkasında yatan hastalıklı zihniyetin tezahürüdür.
Biz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarına ve uluslararası hukuka uygun kalıcı çözümü hedefleyen sonuç odaklı bir müzakere süreci başlatılmadığı takdirde ilan edilen ateşkeslerin kırılgan olacağını başından beri söylüyoruz. Burada mesele daha mürekkebi kurumadan ihlal edilecek yeni bir ateşkes ilanı değil. Esas konu çatışmaların altında yatan gerçek sebep olan Ermenistan'ın işgalinin son bulmasını sağlayacak kalıcı çözümün bulunmasıdır. Kaybedecek bir 50 yılımız daha yok. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde seçimlerin sonuçları belli oldu. Karşılıklı ziyaretler yapıldı. Bundan sonra Türkiye-Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilişkileri ve bunun Avrupa'ya yansıması nasıl olur? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanlığı seçimleri Kıbrıs Türk halkının demokratik olgunluğuna yakışır şekilde gerçekleşti ve Kıbrıs Türk halkının iradesi Sayın Ersin Tatar'dan yana tecelli etti. 50 yıl aşkın süredir müzakere edilen iki kesimli, iki toplumlu federal model Kıbrıs meselesine çözüm getirmedi. Bizim de Kıbrıs Türklerinin de çözüm üretmeyecek bir modeli müzakere etmek için kaybedecek bir 50 yılımız daha yok. Adil, kalıcı ve kapsamlı bir çözüm adadaki gerçekleri esas almalıdır. Bu çerçevede biz iki devletli çözümün de ele alınması gerektiğine inanıyoruz. Uluslararası mahkemeler tezlerimizi destekliyor. Yunanistan'la artık hep böyle gergin mi gidecek ilişkiler? Ege ve Akdeniz'de bizleri neler bekliyor? Biz Türkiye olarak hiçbir zaman gerginlikten yana olan veya gerginlikten medet uman taraf olmadık. Esasen Türkiye 2003 yılından bu yana gerginlikten kaçınmaya davet eden taraf oldu. Rum kesimi 2003, 2007 ve 2010 yıllarında tek taraflı olarak anlaşmalar imzaladı ve bu süreçte Türkiye'nin kıta sahanlığını ihlal ettiler. Kıbrıs Türklerinin rızasını almadılar ve aleni bir şekilde haklarını ihlal ettiler. 2006-2007'de sismik faaliyetler yaptılar. Bunlarla sınırlı kalmaksızın 2011'de de sondaja başladılar. Buna takiben biz de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile bir deniz yetki alanları sınırlandırma anlaşması imzaladık. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ruhsat alanlarını belirledi ve Türkiye Petrolleri Anonim Şirketi'ne lisanslarını verdi. Bir yandan da Türkiye olarak sorunları diplomatik kanallarla çözme çağrımızı tekrarladık. Tamamen kendi kıta sahanlığımızda sürdürdüğümüz faaliyetlerimizin Yunanistan tarafından gerginlik kaynağı olarak yansıtılmasına ise anlam vermekte güçlük çekiyoruz. Yunanistan'ın bu bölgedeki iddiası uluslararası hukuka, uluslararası mahkemelerin içtihatlarına ve hakkaniyet ilkesiyle ters düşmekte. Kıyılarımızdan sadece 2 kilometre uzaklıkta bulunan 10 kilometre karelik Meis Adası için 40 bin kilometre kare deniz yetki alanı talep ediyorlar. Bu maksimalist talebe dayanarak da Oruç Reis'in kendi kıta sahanlıklarında faaliyet icra ettiğini iddia ediyorlar. Bu tutumu kabul etmemiz zaten mümkün değil. Bu somut olaya benzer dinamiklere sahip ve yine Meis Adası'na benzer nitelikler taşıyan diğer adalar için yaşanan ihtilaflara ilişkinse uluslararası mahkemelerin kararları sabittir ve Türkiye'nin tezlerini destekliyor.
Önceden de pek çok kez ifade ettiğim gibi biz gerginlikten yana olan taraf değiliz ve olmadık. Ancak ülkemizin ve Kıbrıs Türklerinin haklarını koruma konusundaki kararlılığımız da irademiz de tam. Bu çerçevede gerekli olan neyse onu da yaparız, yapacağız. Son 3 yılda Yunanistan 74 bin sığınmacıyı geri itti. Suriyeli mülteciler konusunda AB üzerine düşeni yaptı mı? Yunanistan'a Ege Denizi'ndeki geri itmeleri konusunda gereken tepkiyi veriyor mu? 18 Mart mutabakatı çerçevesinde Avrupa Birliği'nin aksine ülkemiz üzerine düşeni fazlasıyla yerine getirdi. Ülkemizin çabaları sayesinde Avrupa'ya geçişler geçtiğimiz yıl %92 oranında azaldı. Buna karşılık AB, ahde vefa ilkesini ihlal etti ve yükümlülüklerini yerine getirmedi. Gönüllü insani kabul programını halen başlatmadı. 4 milyon yerinden edilmiş yabancıya güvenli liman olan ülkemiz tek başına son 6 yıldır dünyada en çok mülteci barındıran ülke konumunda. İnsanlığın ve AB'nin onurunu kurtaran ülkemiz Suriye krizinin başından beri adil yük ve sorumluluk çağrısı yaptı. Ancak AB taahhüt ettiği 3+3 milyar avroluk desteğin tümünü henüz ülkemizdeki Suriyelilere aktarmamıştır. Yunanistan'a 100 bin sığınmacı için 3 milyar avro veren AB aynı oranda ülkemize destek sağlasaydı 120 milyar avro katkı vermesi gerekirdi. Öte yandan Yunanistan son 3 yılda 74 binden fazla sığınmacıyı hiçbir işleme tabi tutmadan kötü muamele yaparak, şahsi eşyalarına el koyarak, yasal haklarını gasp ederek ülkemize geri itti. İdlib'de ateşkes için çalışıyoruz. İdlib'de yeni bir anlaşma var mı? Türkiye gözlem noktalarının yerlerini mi değiştiriyor? Sayın Cumhurbaşkanımızın 5 Mart 2020 tarihinde Rusya Federasyonu'na gerçekleştirdiği ziyaret sırasında imzalanan ek protokol çerçevesinde İdlib'de ateşkesin korunması için çalışıyoruz. Bu amaçla Rusya Federasyonu ile teknik düzeyde görüşmelerimiz devam ediyor. Gözlem noktalarımızın ve mevzilerimizin görevini ilgili mutabakatlar icabınca güvenli şekilde ifa edebilmesi önemli. Öte yandan sahada değişen şartlarda dikkate alınmak suretiyle zaman zaman yeniden konuşlandırma yapmanın değerlendirilmesi veya gözlem noktalarının takviye edilmesi doğal. Batuhan Yaşar.